Törenimiz yılın inovatif tekne, yat mobilyaları tasarım markası ödülüyle devam ediyor. Ödülün sahibi evet SEPTEMAR olurken ödülü takdim etmek için şirketin genel müdürü Korkut Seçkin Beyefendi sahneye davet ediyoruz.
Evet. Ödülün...
Çok ciddi şeyler okuyorum. Evet, anlatacaksınız bunları.
Evet.
iki bin sekiz yılından bana beri bu işi yapıyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Öncelikle böyle güzide bir topluluğun karşısında bu ödülü almak bizim için çok gurur verici. Biz çok emek yoğun bir sektörde yenileşimci bakış açısıyla ayrışmaya çalışan bir firmayız. Ee, tozsuz üretim konseptimiz olsun, C A D C A M entegrasyonlarımız olsun, üç boyutlu görüntüleme tekniklerini kullanma şekillerimiz olsun. Ee, bunlarla bir fark yaratmaya çalışıyoruz. Ve bu çalışmalarımızın böyle kıymetli bir ödülle taçlandırılması bizim için çok motive edici, çok mutluluk verici. Ben e, her şeyden önce bütün çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Benim için büyük ailem dediğim o insanlarla çalışmak çok büyük bir ayrıcalık. Türkiye yat endüstrisinde dünya dördüncüsü. Bizim amacımız daha fazla çalışmak. Biz işimizi seviyoruz, çalışmayı seviyoruz, ülkemizi çok seviyoruz. Daha fazla çalışıp ülkemizi daha yukarılara taşımak istiyoruz. Çok teşekkür ederim.